Evet arkadaşlar, Android'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Pocket Edition'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yeni skinimle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün maden avına çıkalım istiyorum. Evimiz, yeni bir ev yapalım istiyorum arkadaşlar. İsterseniz hadi başlayalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi bir tane ben domuz bulmak istiyorum arkadaşlar. Sonra Ender abi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kaçın arkadaşlar. Bu enderlerden kaçmanız lazım, yoksa sizi öldürebiliyorlar arkadaşlar ışınlanıp. Havuçlar varmış. Niye alıyorsunuz havuçları? Ha, tatlısınız oğlum. Evet. Şimdi işte maden buldum ama ben kendi güzel madenime gitmek istiyorum. Şurada bir tane maden var. Şurada bir havuç var mı? Yokmuş. Bu kılıcı da nereden buldum derseniz köyde. Köye geldiğim zaman köyde sandığın içinde demir kılıç vardı. Onu aldım arkadaşlar. Şurada mıydı? Neredeydi? Maden vardı. Şurada da olabilir belki. Durun bak arkadaşlar. Şurada bazen demir çıkabiliyor çünkü. Geçen de şuradan spawner çıkmıştım. Ah. Demir çıktı arkadaşlar. İşte dediğim gibi size şuradan. Demirleri tahtayla alamıyoruz. O yüzden. Gördüğüm madene gidelim arkadaşlar isterseniz. Neredeydi onu da unuttum ama. Oo, aslında burada çok şey vardı ama çok kaynak arkadaşlar. O dediğim maden neredeydi ya? Şu tarafa gidelim isterseniz. Hızlıca şöyle. Şu taraflarda bir yerdeydi herhalde. Evet arkadaşlar şuradaydı. Daha iyisin, daha iyisin. Kaçma lan. Daha iyi geldi. Evet. İşte gördüğüm madene gidelim. İşte burada biraz kömür var. Şunu bir alalım balkabağını. İşte kömürleri toplayalım arkadaşlar yavaş yavaş. Şunları da alalım. Kazmamızla. Şöyle.
Şöyle. Kömürleri de aldık arkadaşlar. İsterseniz biraz ağaç keselim. Aa, burada ok varmış. İçine okları da alalım. Arkadaşlar şeyi bulsam çok iyi olacak. Hem de benim için çok çok iyi olacak. Aa, burada. Aa, inek. Durun arkadaşlar hemen. İneği hemen şunu öldürelim. Çünkü bol bol deri falan kazanmamız lazım. Çıkması için basamak yapabilir miyim? Çıkabilir mi? Sen git şuraya. Nasıl çıkacağını düşünüyorum. Şöyle koyalım şunu. Abicim sen ne yapıyorsun burada? Şimdi ben nasıl çıkacağım? Burada aldık. Tamam. Şöyle bir daha yapalım arkadaşlar. Tamam. Lan. Şimdi şey yapmamız lazım. Tamam. Buradan da kurtulduk. Şurada. Ooo. Domuza binebiliyor muyuz? Arkadaşlar bu domuza nasıl yapacağız bunu arkadaşlar ya? Neyse bir isterseniz domuzun etini keselim. Şöyle. Çekil lan taklacı. Tamamdır. Şimdi biraz ağaç bulalım. Ondan sonra aa, bir şey yapmadık. Oo, burada da şeyler varmış. Aslında şuradan yapabiliriz. Şuradan geçelim. Oo. Bir sürü şey var. Bir yatak yapalım önceden. Şu obsidian zannettim arkadaşlar. Şunu yapalım.
Torch. Bir tane daha torch yapabiliyoruz mu acaba? Bence arkadaşlar bu kadar torch yeter. Şimdi elime koymaya süs diye aldım. Torchlarımızı koyalım. Tamamdır. Şimdi madene gidiyoruz. Hadi bakalım. Madene gidiyoruz. Oradaki madeni, orada bir tane şey var. Oraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Şurası. Çok iyi bir yere benziyor. Buradaki kömürü alırız. Of. Korkunç bir yere benziyor arkadaşlar. Gidiyoruz ama. Lan. Çekil lan taklacı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Taklacısını. Neyse fazla da korkunç değilmiş arkadaşlar. Şuraya manzara da. Ne var ne yok bakalım isterseniz. Şuraya bakalım ne var. Oo, şurada şunlar var. Bunları böyle alamayız. Böyle. Ben bir tane süslü yapmak istiyorum da arkadaşlar. Ya kömür falan hiçbir şey yok mu burada? Boşuna mı geldik buraya? Neyse ben arkadaşlar buradan yakında maden açarım. Siz de isterseniz tabii ki. Arkadaşlar acaba video mu kesildi diye düşünüyorum. Şöyle kömürlerimizi toplayalım arkadaşlar. Oradan demirleri alırım. Bayağı harbiden kömür çıktı.
Bayağı değil, bayağı bayağı kömür çıktı arkadaşlar. Oo, bol bol kömür. Yeme de yanında yattı. 3. Seviyeye ulaştı. Bu ne kömür bolluğu arkadaşlar ya. Affedersiniz, bir mesaj geldi. Bakalım hemen. Bir şey demiş arkadaşlar. Şimdi açalım. Tamam. Bir şey yapmış arkadaşlar. Şöyle, bu arada maden işlerine çok girişmemiz lazım. İstersen çıkalım. Aslında gece oluyor. Oo. Çok sıkıntı. Tamam, yapmamız lazım şöyle. Gece oldu arkadaşlar. Eve gitmemiz mümkün aslında. Hemen şöyle eve gidelim. İndirmenler falan. Zombileri görüyor musunuz arkadaşlar? Ekmek için. Aha gördüler. Aha. Kaç kaç kaç. Oh. Kurtulduk arkadaşlar. Şunu yapalım. Ben bu neymiş? 4 tane yaptım. İyi bence. Bence iyi. Ben üstü yatağa koymayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle koymamız daha makul olur. Şöyle iki ışıklandırma. İçmek için. Şimdi arkadaşlar biraz ne yapalım? İsterseniz arkadaşlar bu bölümün sonuna gelebiliriz. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bu bölümde fazla bir şeyler yapamadık. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.